Şu anda müthiş bir manzarayla karşılaştım. Ee, çok mutluyum. Ee, hepinizin ayaklarına, yüreklerine sağlık. İnşallah biz bu Gerze'de Cumhuriyet Halk Partisi'ne Gerze Belediyesi'ni geri kazandıracağız. Bunun umudunu şu anda sizlerin gözlerinde görüyorum. Ben fazla fazla sözü uzatmadan Sinop İl Başkanımızı konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum. İl Başkanı.
Şirin Gerze'mizin güzel insanları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün burada çok coşkulu, büyük bir kalabalıkla karşı karşıyayız. Bu da bizlerin otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan seçimlerden zaferle ayrılacağımıza olan inancımızı daha da arttı, arttırdı. İyi ki varsınız. Şimdi hepinizden bir söz almak istiyorum. otuz bir Mart akşamı seçimlerden zaferle ayrıldığımızda daha büyük bir kalabalıkla Cumhuriyet Halk Partisi Gerze İlçe Başkanlığımızın önünde Demokrasi Parkı'nda buluşmaya söz veriyor muyuz? Ben hiçbir şüphem yok. Seçimlerden zaferle ayrılacağız. Tekrar yarım kalan hikayeyi devam ettireceğiz. Ayrıca sadece Gerze içerisinde değil, belediye sınırlarında değil, tüm Gerze'de birinci parti olacak ve İl Genel Meclisi'ne de en az iki üyeyi göndereceğiz. Sözü daha fazla uzatmadan Gerze'mize büyük hizmetleri bulunmuş partimizin evladı Gerze'nin bir Nisan iki bin yirmi dört tarihinden itibaren tekrar belediye başkanı olacak Osman Belovacıklı'yı davet ediyorum.
Şu. Anlaşıldı, beni özlemişsiniz değil mi? Evet, geliyoruz. Değerli Gerzeliler, iki bin dokuz iki bin on dokuz yılları arasında belediye başkanlığı yaptım. Bu süreç içerisinde Gerze'mi Türkiye'nin değil, dünyanın sayılı kentlerinden biri haline getirmek için ekibimizle birlikte canımızla, kanımızla savaştık, canımızla, kanımızla çalıştık ve böylece Gerze bir marka ilçe haline geldi. Amacımız, amacımız bundan sonra Gerze'mizde insanlarımızın daha rahat yaşam ortamlarını oluşturmak, belediyeyi kendi evi gibi girip çıkabileceği bir resmi kurum haline getirmek ve Ve bu elimde tuttuğum proje kitabında olan projelerimizi tek tek gerçekleştirerek sizlere daha iyi hizmet verebilmektir. Sevgili Gerzeliler, biliyorsunuz benim kapım yirmi dört saat açıktır. Her vatandaşım, her kardeşim, ablam, teyzem, kardeşim, herkes elini kolunu sallaya sallaya belediyeye gelebilir. Derdini söyler. İnanın şunu samimiyetle söylüyorum ki vatandaşımın bir işini halletmek için en son noktaya kadar uğraşırım. Eğer vatandaşım bana gelmişse o vatandaşımın mutlaka bir derdi vardır. O derdi çözmek benim sorunum. Evet. Projelerimizi yaparken neye dikkat ettik? Belediyenin bir bütçesi var arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben on yıl belediye başkanlığı yaptım. Bu bütçeyle neler yapılabileceğini biliyorum. Biz projelerimizi yaparken bu bütçeye dikkat ettik. Bizim afaki projelerimiz yok. Biz istiyoruz ki benim halkım Gerze'de çoluğuyla, çocuğuyla, ailesiyle mutlu yaşasın. Ben istiyorum ki benim belediye başkanlığımda hiçbir aile, hiçbir çocuk yatağa aç girmesin. Biliyorsunuz iki bin dokuz iki bin on dokuz yılları arasındaki o kıt kanaat imkanlarımızla biz gerçekten büyük işler başardık. Ama bunun yanında sizin o mücadeleniz, hatırlıyor musunuz termik santral mücadelesini? Dünyaya örnek olduk. Bugün, bugün kahraman Gerzeliler olmasaydı, kahraman Gerzeliler olmasaydı Türkiye'deki o talana, çevrenin yok edilmesine mücadele veren o insanlar olmazdı. Hepsi bize örnek aldı. Gerze bir örnek oldu. Onun için Gerze'yle ve Gerzelilerle gurur duyuyorum.
Başkanım biz de seninle gurur duyuyoruz. Seninle gurur duyuyoruz Gerze.
Teşekkür ederim. Evet, sevgili Gerzeliler, amacımız kimseyle böyle seçim sürecinde kavga etmek, kötü şeyler söylemek, Bize yakışmaz zaten. Bizim amacımız insanlarla kardeşçe yaşamak. Gerze'de herkes birbirine selam verebileceği, kol kola girebileceği, el ele tutuşabileceği bir Gerze yaratmak için mücadele edeceğiz. Biz biliyorsunuz Sıtkı Slow olan bir ilçeyiz. Nedir Sıtkı Slow? Dünyada sayılı ilçelerden biridir. Geleneklerimizi, göreneklerimizi, kültürümüzü, halk oyunlarımızı, folklorumuzu yaşatacağız. Geçmişe dönük demiyorum ama geçmişten gelen miraslarımızı en iyi şekilde kullanıp yarınlara ulaştıracağız. Amacımız budur. Evet Gerzeliler, çok kalabalıksınız. İnanın çok duygulandım. Bu süreç içerisinde kırk günlük bir süremiz var. Bütün arkadaşlarımın, bütün ablalarımın, kardeşlerimin bizim projelerimizi insanlara anlatmasını istiyorum. Bu projelerle bakın çocuklara nasıl dokunuyoruz, gençlere nasıl dokunuyoruz, kadınlarımıza nasıl dokunuyoruz, işsizlerimize nasıl dokunuyoruz, onların istihdamını sağlamak için neler üretmişiz, neler yapmak istiyoruz. Ve sevgili Gerzeliler, size buradan söz veriyorum. Hiçbir kararı kendim almayacağım. Aldığım kararlar, aldığım kararlar o işi ilgilendiren halkımın onayıyla olacak. Onlara çağıracağım, onlara gideceğim, fikirlerini alacağım, dertlerini dinleyeceğim. Aldığımız kararları bu şekilde gerçekleştireceğiz. Artık ben devri bitti. Ben yok, biz varız.
Bravo, bravo başkanım. Ergin tamam. Ceket çıktı.
Kolları da sıvayalım.
Kollar da sıvandı.
Diyeceksiniz ki bana, bunları hangi bütçeyle yapacaksınız? Geçen hafta İstanbul'a gittim dernekleri gezmek için. Sağ olsun Ekrem İmamoğlu'yla yarım saat konuşma imkanı bulduk. Sayın Vekilimiz Engin Altay bize randevu aldı. Gittik, yarım saat konuştuk Ekrem Bey'le. Ekrem Bey'i ben eskiden beri tanırım. Sağ olsun Osman abi dedi, seçil gel, her şey başımın üstüne. Her şey başımın üstüne. Biz Biz İstanbul'un dört kentiyle kardeş belediyeyiz. Ben istemesini bilirim arkadaşlar. Bakın on yıllık süre içerisinde altmış iki tane araç almışım. Kendim yazarken kendimden bile şüphe, nasıl aldım ben bunları diye. Biz almasını biliriz arkadaşlar. Gerzem için olduktan sonra, sizler için olduktan sonra her şeyi yaparım. Kapıdan kovsalar bacadan girerim. Bunda hiç şüpheniz olmasın. Ve bu hizmeti alırım. Bu süre içerisinde kanalizasyon yaptık. Bu süre içerisinde doğal gazı getirdik. Bir kere en büyük yaptığımız iş doğal gazın buraya getirilmesiydi. Nasıl bir hayır işledik? Ne yaptık? Vatandaşlar İstanbul'da mecbur çoluğunun çocuğunun yanında kalmak zorunda kalıyordu. Öyle değil mi? Hepsini geri getirdik. Şimdi güzel ilçemizde ne yapıyor? Evinde fıstık gibi yaşıyor vallahi. Evet sevgili Gerzeliler. Bir, bir isteğiniz olduğu zaman, bir derdiniz olduğu zaman Osman kardeşiniz yanınızda. O Osman sizin kardeşiniz, abiniz, babanız. Bunu unutmayın. Bunu unutmayın. Her derde bir çözüm ararım ve bulurum. Bulup bulmak için de yola çıktık arkadaşlar. Ben Gerze'yi seviyorum. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim. Evet. Lütfen şu proje kitapçıklarımızı alın, inceleyin ve insanlara anlatın. Ve Gerze'yi bir cennet yapalım tekrar. Herkesin sevebileceği, konuşabileceği, marka olan bir şey yapalım tekrar. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Bu kış gününde geldiniz, beni dinlediniz. Sizi gerçekten seviyorum. Duygusallaştım, konuşamayacağım fazla. Çok sağ olun. Çok seviyorum sizleri.
Evet. Gerze Belediyesi meclis üyelerini davet ediyorum. Saim İstanbul, Ahmet Aydın, Selçuk Yüksel, Sedat Aktaş, Leman Tuna Karasoy, Tuğba Tınaztepe, Alaaddin Gürsoy, Aynur Şahin Denizci, Barış Başar, Yaşar Kahveci. İşte başkan burada, işte belediye meclis üyeleri burada. Sıra geldi il genel meclis üyelerimize. Mustafa Baş, Sebahattin Beyovacıklı, Fatma Kabaş. Aramızda bulunan Dikme, Dikmen İlçe Başkanımızı, Dikmen Belediye Başkan adayımızı, Erfelek İlçe Başkanımızı da sahneye alalım. İşte ekip burada. Hazır mıyız Gerze?